Evet, e, efendim dün Dünya Çevre Günüydu. E, dün bir biçimde değinemedik ama hakikaten ellerimizle yok etmeyelim, e, dünyamızı yok etmeyelim. Çocuklarımıza iyi bir gelecek, iyi bir çevre bırakalım. Bu çok önemli. Hepimiz için önemli. E, Rize'deki kadınlarımızın sonuna kadar yanındayım. E, şu ve bir film vardı Mustafa Erin Brokovich. ...bence orada... E, ...evet evet evet... ...hatırlıyor musun orada da böyle bir... ...ben oradaki hadise ile buradaki hadise arasında... ...böyle bir e, şeylik kurdum... ...kafamda... E, ...ve Lizistrata gibi kadınlar... ...orada... E, ...bir e, savaş yaptılar... ...yani diyor ki Havva Hanım galiba değil mi Mustafa... ...bulabilecek miyiz ismi... E, ...diyor ki... ...yani biz yok hocalarımız yanımızda olmasa da... ...biz diyor... Bu şey için savaşacağız diyor. Sonuna kadar arkanızdayız kadınlar. Bizden ne istiyorsanız yapalım. Hakikaten haklısınız. Biz çocuklarımıza içecek su bırakmak istiyoruz diyorlar. E, ağaçlarımız e, yok olmasın istiyorlar. O kadar haklılar ki, o kadar haklılar ki. Onları buradan kocaman kocaman öpüyorum. Bizden ne istiyorlarsa emirlerindeyiz efendim. E, hakikaten e, çok tatlı. O kadar hoşuma gitti ki gözlerim dolu dolu oldu. İşte budur dedim. İşte Türk kadını, Türk anası budur dedim. Mutfakta bir Türk anası var Sibel Yalçın. Hemen onun yanına gidiyorum. Mustafa ismi bir teyit edelim lütfen. Ben yanlış söylemiş olabilirim. Ee, Sibel Yalçın hoş geldin. Hoş bulduk. Deramın, ee, gördün mü? O evet. Hava evet. Hanım'dı galiba. Ben Allah diye aklımda kalmış. Uyduruyor olabilirim. Ne güzel bir kadın değil evet, mi? Harika kadınlarımız var. Harika ülkenizde. kadınlar var. Evet. Zaten dünyayı kadınlar kurtaracak. <laughs> <laughs> diyorum ben. Ben ama tabii erkeksiz de olmaz. Er... Hava mıymış? Bak bende ki. Bir mi? Havva bir, Havva bir, sen birincisin. Ee, Rize'ye çok saygılarımı iletiyorum. Ee, ne ikizde? İkizdere'de Hava Hanım ee, Cüneyt Özdemir kendisiyle bir röportaj gerçekleştirdi. ve ee, eşiyle Demek ki kocalardan bazıları böyle bir şeyler yaptılar ki kocalarımız arkamızda olmasa da diyor biz diyor kadınlar olarak diyor bırakmayacağız diyor. Tatsız sevimsiz bir şeyler oldu hepiniz takip etmişsinizdir. Ee, istemiyoruz i̇stemiyoruz kadınlarımıza çocuklarımıza e, lütfen e, çok sevgili olalım. Sevgi dolu olalım lütfen. Lütfen yani bu çok çok önemli. Kadınlarımız, analarımız ee, ...birazcık çok mu yitirdik bazı şeyleri? Yitirmeyelim, yalvarıyorum yitirmeyelim. Evet Sibel, neler yapacağız bugün? Bugün incirli ballı bir muhallebimiz var Derya Hanım. İçinde şeker yok. İncirli ballı muhallebi. İnciri nereden buldun? Taze incir değil, kuru incir. Ha kuru incirden, kuru incirden yapıyoruz. Yapacağız. Güzel. Evet. Ben e, taze incirin e, şeylerini gördüm. Reçellikleri çıkmış. Evet, küçük reçel özel evet, mi? Evet, küçük evet, evet. ondan mı yapacaksın? Yok, yok. İncirimiz ballı muhallebi of. Evet, bunun için biz e, 300-400 gram kadar incirimizi küçük küçük doğradım ben. İki su bardağı su ile pişirdim Hanım. Yani. suyunu çekene kadar. Yani çok az bir su kalabilir, zaten e, incir onu emiyor içerisine. Bunu şimdi ben soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra içerisine iki veya üç kaşık kadar bal ekleyeceğim. Burada da bir litre e, sütümüz var. Bunun içerisine de bir kısmını aldım ben burada gördüğünüz gibi sütümü. 4 evet. kaşık burada nişastamız var. Nişastamızı sütle ezeceğiz. Sütümün altını da yakmıştım ben. Yavaş yavaş o ısınmaya başladı. Sıcakken mi ilave edeceksin? Sıcakken evet yavaş yavaş, yavaş. yavaş. bu nişastayı istediğim kıvama gelene kadar ekleyeceğim. Birincini falan koymayacaksın. Hayır hayır yalnızca nişastanın. nişasta kullanıyoruz. Ee, bir şey soracağım bu benim merakım. E nişastalı ile pirinç unlu muhallebi arasında nasıl bir fark oluyor? Biraz lezzette fark oluyor. Ben normalde muhallebi yaptığım zaman hepsinden koyarım. Yani pirinç ununda unu kola öyle koyarım. Da. Onun için de da hepsinden birazcık eklerim. Daha lezzeti farklı oluyor. O bu tarifin orijinali böyle. Hatta etmediği yaptığımızda eskiden azıcık unu şöyle bir Kavururduk evet. ee, birazcık şeysi, e, gitsin gaz yapmasın falan. Ben hepsi falandır. bir arada seviyorum. Ben de öyle severim. Yani normalde Ama ben de öyle yaparım. nişasta da güzel oluyor. Yalnızca nişasta da evet güzel oluyor. Evet. Ama dediğiniz gibi pirinç unu farklı bir lezzet veriyor muhallebiye. Çocuklarımız da sevdiği gibi. Evet. Şimdi ben bunu yavaş yavaş eklemeye başlıyorum. Bu koyulaşacak. Ben ocağımın altını bir taraftan açayım. Evet. Koyulaştığı zaman Derya'nın kenara alacağım. Muhallebim istediğim kıvama geldiği zaman soğumasını bekleyeceğim balını eklemek için. Evet. Sıcakken süte bal karıştırılmadığı için. Biz bunun iyice ılımasını bekleyeceğiz. İyice ılıdıktan sonra balımı ekleyeceğim. Burada gördüğünüz gibi iki kaşık tereyağı var. Onu ekleyeceğim. Bir paket de vanilyam var. Bunları ekleyip 10 dakika mikserle karıştıracağım. Bunu ben reklam arabasında yapacağım. Güzel. Daha akışkan oluyor yerken, daha lezzetli oluyor muhallebimiz. Ondan sonra bir kat muhallebi, bir kat incir, tekrar i̇nciri muhallebi, ne tekrar incir. Yalnızca pişirdim. Balla buluşacak küçük biraz küçük sonra. Kestin. Küçük küçük kestin. İki su bardağı kadar e, suyla pişirdim. Şimdi onun da soğumasını bekliyorum balına karıştırmak için. Süpermiş. İkisi de Süpermiş. soğuduktan sonra Dediğim gibi yağımı, vanilyamı, balımı ekleyeceğim, mikserden geçireceğim iyice. Daha sonra yarı muhallebi yarı incir tekrar muhallebi incir olarak kablarıma yerleştireceğim evet. yani. Ee, i̇ncirin kansere karşı koruyucu olduğunu e, önümdeki bilgilerden okuyordum, bunu e, bilmiyordum. Ee, kabızlığı gideriyor, mide tembelliğini tedavi eden bir durumu da varmış vücuda kuvvet ve enerji verir bunu hepimiz biliyoruz hücrelerin yenilenmesini sağlıyormuş halsizliğe ve unutkanlığa iyi geliyormuş bunu da bilmiyordum çok güzel yani enerji verdiğini biliyordum da o zaman tıklı o zaman halsizliğe iyi geliyor demek ki enerji veriyor güzel bilgiler ben e, atölyeye Sibel'in yanına geçiyorum. Bir Sibel'den bir Sibel'e <laughs> giderken tam şu duvarın arkasında güzel bir dilek tutacağım. Ben oradayken siz de tutun. Beni görmediğiniz anda iki Sibel'in arasındasınız siz de demek ki. O zaman iki Sibel'in arasında güzel bir dilek tutuyorsunuz. Hazırlan Ece. Seninle dileyin. Evleneyim gideyim hemen falan. O mu? Yok. Peki, <laughs> tamam. Hadi ben tutuyorum. Hazır mısınız? Ee, gidiyorum ve dileğimi tutuyorum. Tuttum. Tuttunuz mu? Hepiniz tuttunuz mu? Herkesin dileği Tabii. kabul olsun. Herkes tuttu. Ben vallahi herkesin iyiliğini, sağlığını, ee, ...dileğimi söyleyeyim. Allah'ım herkese huzur ver, sağlık ver, ee, para ver, Hı -hı. istiyorlarsa aşk ver. Ver yani e, e, hepimiz senin evet. kullarınız e, ver bize ne istiyorsan bak bugün cumada dualarımız kabul olsun en inşallah huzur. dileklerimiz huzur en huzur çok önemli huzur çok önemli. Sibel evet. Yalçın görüyorsun evet. değil mi evet. hanımlar. <laughs> Harika. Yani hani bir dizide oynamıştım ya kadın isterse her şeyi yapar sevgili Hülya Avşar e, ve çok kıymetli sanatçı arkadaşlarımla birlikte. Hakikaten oradaki sözü biz bu programda her gün hatırlıyoruz. Kadın isterse her şeyi yapar. E, biz de yanınızdayız. Kapımız herkese açık. Kim isterse buyursun gelsin. E, haberleşiyoruz. Hiçbirini tanımıyoruz daha önceden. Sizler de gelebilirsiniz. Ne yapıyoruz ikinci yemeği? İşte köfte böreği yapacağız der yani. Vaktimiz kısa olduğu için ben iç malzemesini önceden hazırladım. İki tane orta boy soğanımı küçük küçük kareler halinde doğradım. Çok az bir yağda kavurdum. İçerisine 300-350 gram kadar kıymamızı koyduk. Onu da kavurduk. Bir tane orta boy havucumuz var. Havucu rende'nin ince tarafıyla rendeledik. Onu da ekledik içerisine. Ee, bir çay bardağı ince bulguru da e, programdan önce ben sıcak suyla ıslatmıştım. Üzerini geçecek kadar hmm. e, sıcak su koydum. Kapattım kapağını. O da kendi kendine orada pişti. O Onu da ekledim. bir edeyim. şey görüyorum. Havuç mu? Havuç, Havuç ve ceviz. ...bir iri kıydığımız bir kase kadar cevizimiz var içerisinde. Karabiber, tuz. Bayağı içli köfte içi gibi mi? Evet, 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 evet. Yani o yüzden zaten lezzet olarak içli köfteye çok benziyor bir lezzeti. dakika, şundan da bir bakacağım. Yufkamızı ben e, 8 eşit parçaya böldüm Derya Hanım. Geniş sigara böreği yapar gibi yapacağız. İç malzememizden böyle ekleyeceğiz içerisine. ...geniş geniş sigara börekleri saracağız. Bulgur içine koydun. Bulgur içinde, havuç içinde, kıyma, soğan, karabiber... Evet, e, bunun iç malzemelerinin listesini e, ekrana getirdik mi? Ben kaçırdım arkadaşlar, takip edemedim ekranı. Bir Şimdi kere daha getirelim. Bizim iç malzememiz sıcak, onun için yufkayı parçalıyor. O yüzden soğuk olarak kullanırlarsa daha iyi olur. Daha iyi olur. Üç tane yumurtam vardı, birinin akını ayırdım, bunu çırptım. Yumurtamın akına şöyle ucunu batırıyorum. Yapıştırıyorsun. Yapıştırıyorum. Önce yumurtaya, sonra galetonla bulayacağım ve daha sonra bunların hepsini ben kızartacağım. Ben buna bayıldım. Bu kadar. Arzu ederlerse, kızartmak istemezlerse yufkayı yağlasınlar fırçayla, bir fırçayla. Yine aynı şekilde yumurta ve galeta ununa bulayıp fırına versinler der yani. Ama o zaman yumurta, yufkaları çok kuru olmaması için e, biraz yağ sürmeleri gerekir. Ben böyle bir şey hatırlıyorum. İçine sebze mi koyardık bunlara panelerdik de sonra üstüne soya sebzeli sosu koyardık olanlar var. falan. Evet sebzeli, kabaklı, havuçlu. Yalnız mükemmel bir iç. Hafta sonu evet, deneyebilirsiniz, yapabilirsiniz. Ya. Baya güzelmiş. Baya güzel. Yumurta akıyla yapıştırıyoruz. Kaç yumurta dedim burada? Üç. Üç yumurtayı çırpıyoruz. Kaletoğunla. Kaletoğunla koyuyoruz. Sonra da hafif kızartıyoruz. Evet. evet. Kızlar. İyi misiniz, memnun musunuz? Çok ee, yelek <laughs> modellerin çok beğenilmiş şekerim. Çok teşekkür ederim. Ee, çok çok beğenilmiş. Sevgili Rezan Ökten <laughs> e, makyajımı çok beğenmiş. Ben akşam düğüne gideceğim, düğün <laughs> makyajımı şimdiden e, yaptım. Trafiğe güvenemiyorum, ya yetişemezsem diye. Bende de öyle bir durum var. Acelecilik mi bu? Bilmiyorum. acelecilik değil de, yani vaktinde saatinde bir yerde olma hastalığı var. Ee, çok teşekkür ediyorum bugün geldiğiniz için. Şimdi Hepinizin işleri ayrı ayrı görüyorsun. çok güzeldi. Tamam. Sizi tekrar aramızda görmekten mutlu ediyoruz. olacağız. Niye gözler hep yaşarıyor? Benim gözüm biraz rahatsız. Aa, ondan mı oluyor? Ben, ben acaba bir, üzecek yok, bir yok bir şey yok, mi? Hayır, e, <laughs> değil, üzüleyorum. Yok. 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 Siber Yalçın. Arkadaşlar sizi, hepinizi profetrol <laughs> yemeğe davet edeceğim. Bu imkanı ederim. Evet. <laughs> Rica <gülüyor> ederim. Program sizin programınız. Böreğimiz, muhallebimiz hepsi çok güzel oldu. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi ailecek sevdiklerinizle veya tek başınıza ama güzel, kaliteli, iyi bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Ee, bir hafta sonra herhalde güzel şey. geçecek. Sağ olun efendim. Hoşçakalın. Çok güzel elektrik aldık. Sağ olun. <laughs>